Ayder balı. Bakalım. Fırtına Deresi'nin başı. Ayder'in kapısına daha gelmedik. Ücret ödediğimiz kapıya daha gelmedik.
Araba orada. Ayder Yaylası'ndan çıkıyoruz. Güzelmiş. İlk anda çok kalabalık gelmişti ama gerçi o kalabalık da söyleyeyim size bence dağıldılar. Akşam oldu ya, birçoğu oteline gitti, başka yerde kalanlar. O çok kalabalık gitti yani. Evet. Orada ne var acaba? Bir minibüs daha geliyor. Yayla servisi. Afran Otel varmış 10 kilometre ileride. Aa, bakın yol çökmüş. Gerçekten de. Bakın. Hiç gerek yok bundan sonra gitmeye. Çünkü yol çökmüş. Yazık. Hadi bize bu kadar gezme yeter burada. Evet. Burada hediyelik eşya satılıyor. Şelale. Burada
Şemsiye alan bir.
satılıcı. Satılanlar bunlar.
110 lira. Cadı da var.
Baş aşağı baş aşağı. Bir şey güzel ya.
Ahşap çerezlik.
Hava iyi oldu bebeler dedi.
Ezan okunuyor. Şimdi size haberlerde gösterdikleri yeri göstereceğim. Hani Ayder deyip gösterdikleri yeri. Şu karşısı. Bakın. Aziz Allah Celle Celaluhu. İkindi ezanı okunuyor. Yağmur yağıyor. Burada yağmurun yağması sıradan bir durum. Güneşi yakalayıp gelirseniz şemsiyeyle gezmek zorunda kalmazsınız. Ama zaten gerçekler bunlar. Yani Temmuz'un 14'ünde yağmur yağdığına göre demek ki hep yağmur yağıyor. Ayder. Televizyonlarda gördüğünüz insanların sandalyeyi çekip oturduğu yerde o karşıdaki boşluk. Yaklaştırayım. İşte orası. Ve ondan inanın bir sürü yok. Sadece orası. Ben geldim gördüm. Ama bu kalabalığı görmek için bile gelinir buraya.
Şimdi aşağı inince kilometreye bakarız. 1468 yazmış. Bakalım biz yukarıya doğru ne kadar gelmişiz. 1471. Yukarıda 1468'di. Yani sadece 3 kilometre giderseniz sakin sakin yayla yolu da görmüş olursunuz buraya gelmişken. Oraya bakmalısınız bence. Demin şuranın resmini almıştık. İşte bakın otobüs buraya getiriyor işte. Yani Ayder buralar. Sönmez Turizm buraya getirmiş. Sizi son noktaya kadar götürdüm arkadaşlar. Kendimle beraber ben nereye gidiyorsam sizi de götürdüm yani. Daha ne yapayım?